Yatırım yapmak isteyen kişiler bunu bireysel emeklilik sistemi üzerinden emeklilik yatırım fonu alarak yapabileceği gibi doğrudan yatırım fonu alarak da yapabilmektedir. Bu iki yatırım kararı arasında bazı farklar bulunur. Birincisi, emeklilik yatırım fonuna yatırım yapılabilmesi için bireysel emeklilik sistemine katılmak gerekir, ancak yatırım fonuna dileyen herkes yatırım yapabilmektedir. Bireysel emeklilik sisteminde %30 devlet katkısı bulunurken, yatırım fonlarında bu şekilde bir teşvik bulunmamaktadır. Diğer konuysa iki farklı yatırım kararının vergisel sonuçlarının farklı olmasıdır. Yatırım fonlarında katılma payını satmanız durumunda tarafınıza yapılacak ödemeler için elde ettiğiniz getiri tutarı üzerinden gelir vergisi yani stopaj kesintisi yapılır. Farklı yatırım fonu türleri için farklı oranlar öngörülebilirken, bazı yatırım fonu türleri için hiçbir kesinti yapılmayabilmektedir ve bu oranlar yapılan yasal düzenlemelerle değişebilmektedir. Bireysel emeklilik sisteminde ise sistemde kalındığı süre boyunca yapılan fon değişikliklerinde stopaj kesintisi yapılmaz, bu kesinti sadece sistemden çıkılması durumunda yapılmaktadır. Stopaj yalnızca birikimlerinizin getirisinden ve devlet katkısının getirisi üzerinden alınmakta, ana paranız ve bunun üzerine sunulan devlet katkısı üzerinden stopaj kesintisi yapılmamaktadır. Stopaj kesintisi oranı, sistemden emeklilik hakkı kazananlarla, bu sistemden vefat ve maluliyet gibi zorunlu nedenlerle ayrılanlar için %5, 10 yıl süreyle sistemde kalmakla birlikte sistemden emeklilik hakkı elde etmeden ayrılan katılımcılar için %10, 10 yıldan az süreyle sistemde kalarak ayrılan katılımcılar içinse %15'tir. Bu oranlar hangi tür fona yatırım yaptığınızdan bağımsızdır. Örneğin sistemde yalnızca 2 sene kalıp parayı çekme planıyla hareket ediliyorsa bireysel emeklilik sistemi uygun değildir. Stopaj kesintisi olmayan bir yatırım fonuna yatırım yapıldığında 2 sene sonra hiçbir vergi ödemeksizin yatırım sonlandırılabilecekken, aynı tür fonun bireysel emeklilik sistemi üzerinden satın alınması durumunda 2 sene sonra sistemden çıkıldığında getiri üzerinden %15 vergi ödenebilecektir. Ayrıca devlet katkısına da hak kazanılamayacaktır. Bu nedenle bireysel emeklilik sistemi üzerinden yatırım yapma fikri kısa vadeli yatırımlar için genellikle uygun değildir. Bireysel emeklilik sisteminin orta ve uzun vadeli bir yatırım olduğu bilinciyle hareket edilmelidir.